Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Annem geldi.
Merhabalar. Nasılsınız? Çamların altında oturuyoruz biz Mira ile beraber.
Mira su kuşu.
Çok sıcak var.
Sıcak var, böyle çamın altına aldık gölgeliğe oynasın diye.
Anne babaanne.
Sabah bir uyanıyoruz.
<laughs> Babaanne.
Babaanne diyor.
Babaanne babaanne gökyüzünü gösteriyor. Babaanne diyor. Sena arıyor.
Ben ona bir kere uçak göstermiştim gökyüzünde.
Ay Allah'ım.
Aa, bak.
Bak uçak.
Uçak.
Hep uçak, hep uçak görmek istiyoruz yukarıda.
Herhalde.
Bugün
Uçağı babaanne söyledi çünkü.
Bak takılıyor.
evet anne. Miralinda babaannesiyle beraber bahçede vakit geçirirken arkadaşlar ben de yukarıya geldim. Sizinle sohbet etmek istedim. Bugün aslanımızı görmeye gidiyoruz ve son doktor kontrolümüz artık. İnşallah sağ salim oğlumuzu da kucağımıza alacağımız günler geldi. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Nasıl günler bizi bekliyor valla böyle düşünmekten geceleri artık uyuyamıyorum arkadaşlar. Çok da az kaldı ya. Bu arada saçlarımı da topladım, dayanamadım, salamadım. Çok çok sıcak burada hava. Bir de bahçede vakit geçirmekten daha tatile gidemeden biz yandık Caner'le beraber ya. Miralinda hep diyor ki bize hadi bahçeye, hadi bahçeye diye diye. Onu da kıramıyoruz, güneş kremini, şapkasını takıp hep bahçede vakit geçiriyoruz ama ben çok yoruluyorum, çok. Karnım burnumda bir yandan da hava sıcak, dayanamıyorum yani. Doktor saatimiz de geliyor. En iyisi ben lafı daha fazla uzatmadan bir an önce gidelim bakalım aslanımız ne yapıyormuş, ne ediyormuş bir görelim. Doğum tarihinde bir değişiklik olur mu bilmiyorum. Biz 6 Haziran olarak konuşmuştuk. İnşallah vaktinde de gelir. Yani tam 40. haftamda doğuracağım aslanı arkadaşlar. <laughs> Baya böyle benim çocuklar gelmek istemiyor. Keyifleri yerinde oluyor anne karnında. Miralinda da biliyorsunuz 42. haftada gelmişti. Ben hep beklemiştim normal doğum olur diye. Ama bizlere Rabbim sezeryan doğum nasip etti. Öyle gelmişti. Aslan da aynı şekilde sezeryan doğumla dünyaya gelecek. Yarım saate kadar da evden çıkacağız. Dedim ki çıkmadan önce hemen yemeğimi de ocağıma alayım. Taze fasulye yemeğe koyacağım arkadaşlar ocağa. Hay Allah, bu bıçak da kör bıçak yahu, kesmiyor. En güzeli Solingen bıçaklar da, onlar da kirli de yıkayayım. Onlarla hemen şipşak yapayım yarım saatte en azından yemeğim de hazır olmuş olur.
Biz geldik. Annesi.
Hoş geldin.
Soyunduk.
Aman Allah'ım, ne gördün gene?
Ne var orada?
Ha, su mu istiyorsun?
Dur ben alayım kucağıma bakayım ne istiyor. Gel.
Ne istedi anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Giydirdik üstünü, soyduk. Bayağı bir ıslandı, üstünde durunca serin oluyor. Şapka mı tak diyor. Şapka şapka. Bak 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 gene şapka.
Şapkayı çok seviyor.
Şapkasız çıkmam abi. Oh. Siz ne yapıyorsunuz? Yemek mi yapıyor?
Ya yemek koyayım dedim çıkmadan. Taze fasulye. İnşallah yersin Mira. Bazen yiyor bazen yemeyeceği tutuyor. O zaman üzülüyorum işte. O kadar özeniyorum.
Bu fasulyenin kıyılarını almana gerek yok. O çalı fasulyede.
Aa, bak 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 oğluna bak oğluna. Yer mi o? Domates kabuklu olsun asla o yemeği yemez. Bırakır.
Son işlerini de bitirdin herhalde.
Bitti.
Ütü falan yapıyordu geçen gün.
Ay.
Telefonla aradık.
Ya giyinme odamı git gör. Mis gibi oldu.
Videolardan izliyorum. Bu aralar ben de kendimi çok iyi hissetmedim. Rahatsızdım evde. O yüzden gelmek istemedim. Çocuklara da bulaşsın istemedim. Hala da öksürüğüm kaldı yani.
Korona olmadın değil mi kız?
Korona değil. <laughs> Korona değilim.
<laughs> Aman Allah korusun.
Koronadan kurtulduk çok şükür ya.
Bu şey değişik bir şey.
Ay.
Bir hapşırıkla başladı. Sonra benim midem rahatsız. Mide derken öyle bir rahatsızlık geçirdim.
İyi korona olmadan atlattık ya şu hamileliği
Şükür
Evet, bu
de.
şükür.
korona döneminde hiç biz korona olmadık.
Anneciğim ne yaptın sen yüzüne?
Bak.
O ne?
Krem vermiş.
Süslendin mi?
Sen suyla oynamadan güneş kremi sürdün ya.
Ha?
O da kremi aldı temin kollarına sürüyordu. Şimdi de kafasına sürdü.
Hadi ya. Ay ne görüyor yapıyor ya. Böyle ne olacak?
Kafasına sür.
Taze fasulyemizi ocağımıza aldığımıza göre artık biz de geç kalmadan hemen doktorumuza doğru yolumuzu alalım arkadaşlar.
Ben hallederim onu artık.
Tamam anne, gerisi sende. Tuz ekleyelim çünkü ev salçası değil.
Tuğba sevmemiş salçaları ama ben biberli olanını sevdim, acı. Ama güzel yani, yoğun. Bunu beğendim de domates salçası şey normal kutu salçalardan.
Ne bileyim. Evet biz alışkınız annemin salçasına ya, bana bir tuhaf geldi.
Ama bunu beğendim. Sen tuzlu seviyorsun değil mi?
Evet.
Tuzlu. Bu sene yaparız inşallah. Bak bak kremine bak.
Abo!
Kremini sür. Sür sür. Abo. <laughs>
Abo! Seni yerim, seni yerim, yerim seni. Şapka, şapka.
Şapka. Aa.
Kokoş, kokoş. Uzun bir süredir sizi buraya getirmiyordum. Şu anda biz İzmir Fuarı'ndayız. Buraya arabamızı park ettik. Geçerken de dedim ki sizlere de kameramı açayım. Bu arada otoparktan çıkar çıkmaz canım ne istedi biliyor musunuz? Gevrek ayran. Caner diyor ki sana hamburger alayım. Yok dedim, gevrek ayran. Küçükken babam beni buraya getirdiğinde sürekli gevrek ayran alırdı. Galiba o geldi aklıma. O yüzden canım istiyor şu anda. Hiç başka yemek falan istemiyorum. Evde de hazır aslında taze fasulyemiz.
Evet, yol üzerinde belki denk geliriz, bir gevrekçiyi alırız. Hadi oğluşun yanına aşkım. Bak 10 dakika var doktora. Yine biz son dakikaya yetiştik. Doktorumuza geldik, yetiştik arkadaşlar. Buz gibi de suyumu içeyim öncelikli olarak. Bayağı bir içim yandı. Hava çok sıcak. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Geç kalmadık. Ya yetiştik.
<laughs> Ne zaman geç kaldık ki?
<laughs> Aynen.
Hep de bizde bir panik. Hep böyle ama hiç geç kalmıyoruz.
Aynen ama yetişiyoruz. Doktorumuzdan çıktık şimdi arkadaşlar. Aşkım gevrek ayranımı unutma bak. Öyle bir canım istedi ki ya. Bu arada detayları daha sakin bir yerde konuşalım sizlerle arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kalbim güp güp atıyor. Şimdi caddedeyiz. Bayağı bir araba sesleri var. Bir ben gevrek ayranımı yiyeyim. Sakin bir yere geçince tekrardan konuşalım sizlerle neler konuştuk diye doktorumla. Gevrek ayranıma kavuştum arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim. <laughs>
Sahil kıyısına gittik, orada yedim bir güzel. Havada orada güzel esiyor. Demiştim size çok sıcak diye ama sahil kıyısı bayağı bir serindi, güzeldi, iyi geldi. Deniz havamızı da aldık. Oğluş'la beraber, Caner'le beraber. Evet, şimdi doktorumla neler konuştuğumdan bahsedeyim. Aslan'ın sağlık durumu güzel arkadaşlar. Boyu, kilosu, her şeyi güzel, rahat yerinde yani. Diyor ki doktorum bayağı keyifli diyor. <laughs> Gelmeye niyeti yok yani, hani 6 Haziran öncesinde gelmeye niyeti yok gibi. Şimdi doğum tarihimiz tamam, 6 Haziran sabah saat 10'da karar verdik. Of, hayırlısı olsun inşallah. Rabbim bir avazda kurtarsın mı derler, ne derler. İnşallah kolay bir şekilde atlatırım. Hani sezeryan olacağım için sonrasında bayağı bir ağrı oluyor. O yüzden inşallah çarçabuk böyle geçer ağrılarımda. Kızımı da bayağı bir özledim. Miralinda'yı en son babaannesiyle beraber bahçede oynuyorlardı biz giderken. Şimdi doktoruma sordum. Ne yapalım, Miralinda'yı yanımıza alalım mı, alsak mı diye bir düşündük. Çünkü babaannesiyle durabilir ama sonrasında bizi çok arar diye. Doktorum dedi ki olmaz. Odada sıkılır dedi. O yüzden hani sen de ameliyatta olacağından çok ilgilenemezsin dedi. Sen kendini toparladıktan sonra Miralinda büyükleriyle beraber yanınıza gelir dedi. Yani bize de mantıklı geldi arkadaşlar. Çünkü bir gün boyunca hastanede kalacağım. Doğum yaptıktan sonra kendimi biraz toparlarım. Sonrasında Miralinda gelir ve kardeşiyle ilk karşılaşma anı. Ya bu anı o kadar merak ediyorum ki videoya da alacağız inşallah. Yani çok merak ediyorum ne yapacak, ne edecek. Büyük ihtimalle bebek, bebek falan diyecek böyle. Öyle her neyse, ben gene çok lafı uzattım. Şimdi bir an önce gidelim kızımızın yanına da onu da öpüp bir koklayayım. Markete geldik şimdi. Arkadaşlar eve girmeden bir alışverişimizi yapalım dedik. Ekmek aldık.
Bir de Nescafe'miz kalmadı. Ya ben Nescafe, orijinal Nescafe'yi çok sevemiyorum Caner, sen?
Orijinal dediğin Nestle'nin.
Heh, Nescafe ismi.
Bu daha güzel. Vallahi ben bunu seviyorum.
Vallahi bu daha güzel. Bir de Migros'unki güzel. Susamlı krakerlerden alacağım. Şu an 2 tane alsam yeter mi acaba ya? Şimdi Miralinda'yı düşünüyorum arkadaşlar. Ben doğuma gittiğimde böyle en azından oyalayıcı olur. Ağlayacağı tutar. İnşallah ağlamaz. Bir de kendime ne alayım? Haribo alayım. 2 tane de böyle Haribo alacağım. Bir tane de kaju alacağım. Miralinda'nın en en sevdiği çerez. Bir de konuşurken duysanız kaju kaju diyor.
Kaju.
Bayılırsınız ya. Bir gün denk gelirsem, yakalarsam çekeceğim sizlere. Aktüel ürünlerin olduğu bölümde bakın ne gördüm. Torku'nun çikolata kreması 50 TL'ymiş 1 kilo.
Aa, hemen alayım bunu.
Bundan alalım. Çok uygun.
1 kilo bir de.
Evet, bayağı da çok var. Böyle BİM'e güzel şeyler geliyor arada ya. Yakalamak lazım.
Baba.
Miralinda'ya mayo alacağım. Nasıl? Çok tatlı değil mi? Ya 5-6 yaşı var en küçük. Dedim ki alayım bunu ya. Hani yazın denize gideriz, bir şey olur. Yedekli olsun diye. Fiyatı da uygun. 25.90. Böyle. Bunu böyle alalım. Çok tatlı renkleri. Çeşitleri de var bakın böyle. Ama bence en güzeli bu bizim aldığımız. Ay geldik çok şükür. Ne yiyorsun? Ceviz mi yiyorsun? Ha, krokan yiyorsun.
Krokan buldum.
Nereye kaçıyorsun?
Nereye?
Havuzda
<laughs>
Dur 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 babası.
aşağıya indik.
Tut, düşecek şimdi. Tutun şunu.
Daha havuzda oynadı.
Abo, oynamışsın, yeter bu kadar.
Krokanını düşürttün babası, tut.
Geldik annem. Ne yiyorsun anneciğim sen? Anlaşıldı. Şimdi konuşturacağım ben. Bu ne Mira?
Karu.
Kaju. Ya dedi işte. Ha? Eriğe de erik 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 diyor. Yavrum benim. Özledik seni çok.
Erik onun içini söndürüyor herhalde. Erik çok seviyor.
Bilmiyorum, çok seviyor.
Ne oldu bugün doktorda bakalım haberler.
Bugün işte pazartesi alacağız 6'sında.
Altısında değil mi? Değişmedi.
Sabah 10'da.
Günü değişmedi.
Ha.
Kek.
İyi bakalım.
Sabah 10'da dedik. Alalım.
Ha, hadi hayırlısı bakalım inşallah.
İnşallah ya vallahi.
Ege, Ege.
<laughs> Hadi erik. Konuş konuş, duysunlar biraz sesini ya.
Elma da vereyim mi sana?
Elma yiyecek misin?
Baba.
Annem buldum.
Isıramıyor, büyük geldi. Tuğba, iki elle bak.
Yiyor yiyor yiyor.
Ama.
Elma ye ye.
Anne bak, elma. Biz temizliğe başladık arkadaşlar. Doğum için hazırlıklara devam ediyoruz. Biliyorsunuz Caner'le beraber böyle evi temizlemiştik biraz. Giyinme odasını halletmiştik. Caner kış bahçesindeki camlarımızı silmişti.
Şimdi salon camlarım kaldı. Annem de dedi ki benim de elim değsin. Ben de bir temizlik yapayım dedi.
Evet.
Valla camlar da o kadar böyle polen olmuş ki anlatamam size, çok polen var burada.
Her yer yeşillik ya burada şimdi. Yan tarafımız bahçe, önümüz bahçe, ağaçlar var.
Burası.
Her yerden sapsarı polenler gelmiş.
Of of.
Ben de dedim yeter yani. Caner kış bahçesini temizlemiş camlarını. Şey yapmasın, uzanmasın artık son günleri. Camlarını dedim ben silerim şimdi, bu iki camını silelim. Polen dolu. O kadar kötü olmuş ki.
Çok polen var.
Doğumumuzda da biliyorsunuz artık birkaç günümüz kaldı.
Ya belki de bir sonraki videolarda aslanı görebiliriz arkadaşlar. Her an gelebilir.
Evet. Çok az kaldı.
Hı.
Ben de geldim buraya işte. Birazcık rahatsızdım. Evde dinlendim. Toparladım kendimi. Kendimi iyi hissediyorum. Mira bana zaten ilaç oluyor.
İlaç gibi geliyor değil mi?
Evet. Anam ben görmeyeli bir hafta görmedim böyle hani onu. O kadar değişmiş, dinlenmiş. Bu çok fena olmuş bu.
Çok çok.
Bu koltukların arkalarına giriyor. Bak çok diyor, o da çok diyor.
Babaanneye nene diyordu. Şimdi artık düzgün söylüyor. Babaanne diyor.
Babaanne diyor, babaanne artık.
Babaanne. Cümleleri de güzel, düzgün.
Şimdi önce bir kaba tozunu alalım camların.
Evet, sonra cam sileceğiz.
Ondan sonra cam sille camlarını sileriz zaten.
Aynen.
Çerçeveler çok güzel siliniyor ama gerçekten. Beyazlar sararıyor, ciflemek gerekiyor. Fümeleri çok beğendim. Hemen böyle aldım mı tozu da gidiyor. Bir de böyle leke falan bırakmıyor Tuğba.
Aynen. Yok yok, mesele kalmıyor.
Camlar da çok güzel yani, böyle kalın kalın hemen çıkıveriyor. Şimdi birazcık cifle de silelim. Bekle artık, sen elleme artık, yeter.
Ben de dayanamıyorum arkadan.
Yeter artık. Ama evler yani her gün yapsanız her gün dağılıyor. Çocuk da var ya.
Evet.
Yan tarafı bitirdim. Mira geldi hemen. Hemen ellerini değiyor. Değdiği yerlerde el izleri. Kış bahçesini de sildik diyorlar Tuğba Caner ama alt katlara böyle baktığın zaman her yerde Mira'nın el izleri var.
Elinizi hemen.
Yani yapacak hiçbir şey yok. Çocuklu ev buraları. Elleme diyoruz ama Tuğba gene elliyor her yere.
<laughs> Ne yapayım, duramıyorum ben.
Orası içine sinmedi senin değil mi? İstediğin gibi olmadı.
Çok içime sinmedi bu niş tarafı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Şu salıncağı da buradan alalım dedik ama dübelimiz yokmuş evde. Hem de matkap da yok. Babada matkap. Ama inşallah değiştiririz bunun da yerine.
Evet.
Dedik ki nişin önü de açılsın. Bir de buraya böyle güzel bir şeyler eklemek istiyorum. Böyle çok da hoş olmadı. Olsun artık, idareten böyle kalacak.
Mira'ya bak bak. Bak babası gel.
Ha.
Gel de gör el izlerini işte.
Ya.
İstediğin kadar sil değil mi kızım? Oh kızımın bunlar imzası, bunlar imzası.
Salıncağı da şu karşı tarafa almak istiyoruz arkadaşlar. Nasıl olur sizce? Daha iyi olur gibi geldi bize. Hem burası açılmış olur diye düşündük. Öyle bakalım. Şimdi ben arkaya gideceğim. Arkada iki camımız var. Onlar silinecek. Yatak odası ve Aslan'ın odasındaki cam. Oo, şimdi poleni göstereceğim. Asıl poleni size. Bunu göstermeyi unuttuk bir baştan. Orayı bir göstereyim, bakın nasıl toz.
Arkamdan çıkmış sandalye, hiç farkında değilim.
Ay Allah'ım.
Bir baktım yanımda dikiliyor. Allah!
Allah'ım ya. Bu temizlik aşkı ne böyle?
Al, al sil. Al sil annem. Sil annem.
Ay çok seviyor.
Yanımda dikelmiş, şok oldum ya. Hadi sil.
Heh.
Annem. Temizlik mi yapacaksın?
Siliyor vallahi. Sabah halıları sildi, koltuğu sildi Mira.
Evet ya, bak bak. Dur, dur sileyim, vereyim ben sana, sıkayım. Sık. Hadi sil. Oh, benim temiz kızım bu, temiz. Baktım anne.
Güzel olmuş, çok güzel.
Bak cici oldu. Oo, çok güzel oldu. Sil annem. Anne.
Arka tarafa geldim şimdi. Göstereceğim sizlere polenleri arkadaşlar. Bakın. Bakın. Böyle her yer böyle polen. Buralar polen. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama şu koyu renkli pimapendekiler baya baya belli oluyorlar. Şimdi burayı da güzelce temizleyelim. Bakın her yer toz içerisinde vallahi. İyi ki de bu sinekliği yaptırmışız bu arada. Sinek, böcek falan hiç gelmiyor.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Allah'ım arkadaşlar. Su basmayan yer kalmadı bu evde. Neden böyle oldu bilmiyorum ben anne. Her yerden su basıyor buraya yahu.
Yaz günü yukarıdan yağmur yağıyor.
Yukarıda balkon yıkandı arkadaşlar. Şıp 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 sesler geliyor. Ben de dedim ki dur Caner bakayım ne oluyor? Şıp şıp ses geliyor. Ana bir baktım buradan böyle sular akıyor. <laughs> Caner de aşağıya kova koymuş. <laughs>
Ne yapayım ya? Yerler mi ıslansın? Parkeler kabarır sonra.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bir daha gelip köpük sıkarlar artık. Artık da baya böyle şuralar su oldu arkadaşlar. Neyse yarın gelip hallolacak bu işimizde. Korkuyorum evi göl götürecek. Burada yüzmeye başlayacağız artık biz.
Su berekettir, bereket.
Olimp bereket midir?
Tabii temiz su.
Ha bak bereketmiş. Şimdi biz temizliğimizi bitirdik. Her yerimiz pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Tertemiz oldu. Tabi çocuk olduğu için oyuncaklar dağınıklık yapıyor. Olsun, en azından evimiz tertemiz oldu.
Şimdi diyoruz ki bir ebebeye gidelim. Aslanımızın son ihtiyaçlarını neleri gerekli diye onları almış oluruz. Bir de orada çok güzel yeni oyun alanı açılmış West Park AVM'de. Hem Mira'yı oraya götürelim. Bir bakalım ne yapacak. İlk defa çünkü böyle bir oyun alanına götürmüş olacağım Miralinda'yı da. Tepkisini de merak ediyorum. Hani orayı sevecek mi merak ediyorum bayağı bir. Hem de oynamış olur. Böyle hazırlanıp çıkalım evimizden. AVM'ye geldik şimdi. İlk önce Miralinda'yı oyun alanına götüreceğiz. Ve ilk defa...
Saate bak saate.
Aa, bizim eve de yakışır ha.
Evet.
Güzelmiş. Miralinda ilk defa bir oyun alanına gidecek. Bakalım ne yapacak orada? Sevecek mi, korkacak mı artık göreceğiz. İşte buraya getirdim seni.
Tut.
Nasıl?
Al.
<laughs> Girdim ki. O kadar heyecanlandı ki girerken. Şimdi ben de onunla beraber oynayacağım. Oyuncak sepeti buldu kendine ya. At bulduk, at. Bineceksin mi ata? Hadi gel. Mira, sevdin mi atı? Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Top oynayacağız şimdi seninle. Tamam mı? Oh, burada bir sürü oyuncak var ya. Dıgı dıgı. Ben buradayım, korkma. Bundan sonra top havuzu var, tamam mı? En güzeli. Kayacak şimdi Miralinda. Ha, ilk defa getirdik. Korkar zannediyordum. Bayağı sevdi ya. Bir de arkadaşlar var bir sürü. Hadi bakalım çık. Bir basamak daha var. Çık. Aferin kızıma. Ben de geleceğim. Ben de geliyorum. Geldim. Şimdi git, düz git. Hayır anneciğim, buradan. Böyle düz git, oraya git. Gir gir içeri gir. <laughs> Gir gir. Korkma annem. Hadi kay. Hadi. Korkma. Hoppa. <laughs> Güzel mi? Hadi gel geri şimdi. Zıpla zıpla zıpla. Hoppa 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 Mira, hoppa. Aferin kızıma, hoppa. Hoppa.
Hoppa anneme. Bir yarım saat ben içerideydim arkadaşlar. Miralinda o kadar mutlu oldu ki. Anam ben de onunla beraber koşturuyorum. Caner diyor oradan panik yaptı. Sakin ol, yavaş ol, bir şey olacak. Yok dedim olmaz. Kızımla bile kaydım oradan toplara doğru. Ay çok keyifliydi. Artık hep getirelim aşkım.
Getirelim.
Şimdi
Getireyim ama sen hamileyken oradan kaymaman gerekiyordu tabii.
yok bir şey olmaz, korkmayın. Şimdi babaannesiyle bıraktık orada, dedik ki yarım saat kadar vaktimiz kaldı zaten. Bir saat oynama alanında vakit geçirecekti. Yarım saatte bebeğe gidip gelelim dedik, eksiklerimizi alalım. Sonra Mirakuş'un yanına gideriz ama oradan ayrılmayacak gibi geliyor bana. Ay bilseydim daha önce getirirdim, ne güzelmiş ya böyle.
Çıkartamayacağız galiba. Anca bu yaşa geldi ya. Anca oynayacak yaşa geldi yani. Daha yeni geldi.
Evet evet, çok mutlu oldu, ben de mutlu oldum. Anladınız zaten, böyle baksana 32 diş, ağzım kapanmıyor vallahi. Yaklaşık burada 15-20 dakikadır geziyoruz arkadaşlar. Ben bakıyorum bakıyorum bir eksik bulamıyorum. Ne eksiğimiz var? Çünkü yok. Ne eksiğimiz var? Sadece pişik kremi eksiğimiz var. Ben Aslan için almıştım ama <laughs> onları Miralinda'da kullandım. O yüzden bitti. Bepantol'den çok memnundum. O yüzden burada buldum. Şöyle. Tekrardan Bepantol alacağım. Allah bundan memnun olduğum için böyle devam ediyorum Bepantol'den. Evet, bir de ne aldım biliyor musunuz? Ama onu göstermeyeyim. Niye? Çünkü Aslan doğduktan sonra böyle diyeceğiz ki Miralinda, yani herkes öyle diyor. Öyle gördük. İşte kardeşin sana bak hediye aldı, bunu aldı diyorlar. O yüzden biz de onun için bir şey aldık. Ama şimdi göstermeyelim bence. Ucundan gösterdi Caner. <laughs> İki kardeş karşılaşma anından sonra Aslan Miralinda'ya hediyesini takdim edecek. Bakalım bizim kız beğenecek mi? Ama beğenir. Sevdiği bir şey. Öyle. Şimdi gidelim bakalım annemlerin yanına arkadaşlar. Biz burada biraz dolandık dediğim gibi. Miralinda da zaten oyun alanından çıkmıştır artık. Bizi arar. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz doğum öncesinde sizlerle beraber bir pazar alışverişi yapmıştık. Hatta baya baya böyle çok çok 2 kilo 2 kilo almıştım meyve sebzelerimizi ama sanki bizim evde bir ordu var. Değil mi aşkım ya? Ne çabuk bitti. Vallahi tükettik maşallah. Afiyetle yedik. O yüzden diyorum ki bir pazar alışverişi de yapalım <laughs> yine Aslan'dan önce. <laughs> İnşallah bunları da doğuma kadar tüketmeyiz ya.
<laughs> Zor.
Caner'le beraber gideriz, pazar alışverişimizi yaparız. Sonrasında evimize döneriz inşallah. Bakalım. Biz geldik. Oyun oynuyor babaannesiyle Mira. Mira. Ay keyifli keyifli bak oturmuş bir de ya. <laughs>
Gel biz sana şey alalım.
Dur bakayım aşkım, bak orada araba yapmış kendine Caner, bak bak doldurmuş. Ayı da bulmuş. Anneciğim, Niloya da mı buldun?
West Park'tan sonra pazar alışverişine gittik arkadaşlar. Ay ben alıştım artık. Şurada doğuma ne kalmış, pazarlarda dolanıyorum valla.
Sokakta doğuracaksın yakında.
<laughs> Sokakta doğuracağım diyorlar bana. Vallahi benim çocuklar gelmek bilmiyor. Keyifleri yerinde olduğundan gelmiyorlar. O yüzden ben de rahat rahat geziyorum anaları olarak. Sağ olsunlar. Şimdi alışverişimizi göstereceğim. Annem de bir yandan akşam yemeği hazırlıklarına başladı.
Ne yapıyorsun?
Bugün
Şey yapayım dedim, patlıcan vardı dolapta. Karnıyarık yapalım.
karnıyarık. Evet.
Mira'ya da yaptım burada kıymalı şehriye çorbası, arpa şehriye. Onu da yedirdim.
Pazardan neler aldık şimdi onları göstereyim size. Muz aldım, yerli muz. Erik aldım, erik 2 kilo. Benim kızım bayılıyor. Ay.
2-3 günde bitirdiler valla.
Eyvah eyvah eyvah.
Bayağı iriymiş değil mi? Bir tane de ben tadayım.
Babaannesi yıka gel. Ha. Bir tane de kızıma yıka.
<laughs> Kızım.
Ha ha, erik erik erik. Sonra ceviz aldım.
Al, al Mira.
Bayağı güzele benziyor. Dışı beyaz çünkü.
Ay bir çocuk eriği bu kadar mı sever ya?
Anne karnında çok erik yedi onlar. Fıstık aldım. Sonra böyle bak anne kabak bayağı almışım ya ben. 1 kilo.
Olsun olsun, kızartırız.
Yeriz değil mi?
Sarımsaklı yoğurtlu çok güzel yazın.
Havuç aldım. Karpuz aldım. 2 tane kavun aldım. Kavun! Kavunu bol aldım bu sefer. Dedim evde bol bol meyvemiz bulunsun diye. Burada domatesimiz var. Patlıcanımız var. Miralinda kiraza bayılıyor. Böyle bayağı bir kiraz aldım. Semizotu yemeği yapmıştım geçen defa. Çok sevmişti. Çok severek yedi. O yüzden böyle yemeklik olarak kullanacağım semizotunu. Salatalık, biber. Evet. Alışverişimiz böyleydi. Patlıcanlar da bir yandan kızarıyorlar güzel güzel.
Evet, onları çevireyim biraz.
Özlemişim karnıyarık yemeğini ya.
Patlıcanlarımı kızarttım. Şöyle küçük küçük parçalar halinde. İçlerini güzelce böyle açtım onların. Burada da kıymamı, soğan, sarımsak, domates, salça, tuz, karabiber ilave edip kavurdum iyice. Şimdi bunların içerisine böyle yerleştireceğim. Üzerlerine de ister birer dilim domates dilimi koyabilirsiniz, biber koyabilirsiniz.
Biber.
Tuğba bugün fırına istedi. Ocakta da yapabilirsiniz kısık ateşte. Biz fırına atacağız bugün.
Annemin böyle tarif vermelerini özlediniz değil mi? Bayağıdır videolarda yoktu çünkü.
Evet.
Nerede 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 diyorlar sana. Gözleri seni arıyor.
Evet. Birazcık evimde kaldım işte. Şimdi doğum başlayacak.
Evet.
Doğum öncesi geleyim dedim. Öyle işte. Doğum oldum artık. 20-40'ını en azından yaparız.
20 gün en azından buradayım.
Yani 20 gün her videoda annemi göreceksiniz arkadaşlar.
Belki bana kalır videolarda. <laughs> Sen yatarsın artık, bana kalır videolar.
<laughs> Ay. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuz yüksek ihtimalle doğuma gidiyorum videosu olacak.
Günü belli artık yani.
Ay vallahi doğuma gidiyoruz.
Günü belli olduğu için doğuma gideceğiz artık.
Öncesinde gelmek bilmedi bizim oğlan. Herhalde bekleyecek yani biraz daha vaktini.
Oy eriğini yemiş de lavaboya atıyor. Al babaanne diyor. Vallahi yerim seni pamuk şekerimsin.
Çekirdeğini veriyor.
Daha mı istiyorsun? Erik istiyor.
Daha istiyor, daha istiyor yani.
Bak dolaba gidiyor.
Ver annesi erik.
Vereyim, vereyim.
Erikçi ya, bu kadar mı erik yer bir çocuk?
Ya hamileyken o kadar yersen.
Evet ya.
He? Sana annem sarılıyor bana ya. Yıka.
Kızım benim.
Annem yavrum. Yavru kuşum. Oh annem. Av, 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 av.
Mira'nın tepkisini çok merak ediyorum. Bebeğimizi alıp da eve geldiğimiz zaman bir de ilk gideceğiz ya hastaneye.
Evet.
Biz Mira ile evde kalacağız. Caner'le Tuğba gidecekler sabahtan.
Aynen.
Doğduğu zaman ben doğmadan zaten Mira ile eşimle birlikte kapıda bekleriz orada. Yok doğuşunu bekleyemem, duramam. Aşağıda kapıda bekleyeceğim ben orada.
Ay.
Ondan sonra zaten doğduğu an görmem lazım. İlk görmem lazım.
İlk görmesi lazım.
Mira'yı nasıl gördük orada?
<laughs>
Bunu da görmem lazım. Çok merak ediyor insan.
Ay, ben de merak ediyorum. Bu arada karnıyarıklarımız da hazır olmak üzere.
Hazır.
Şimdi fırına gidecekler. Artık sizlere de burada veda edeyim. Güzel dileklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bana bol bol dua gönderin. Ben de sizin için göndereceğim inşallah bakalım.
Allah'ım isteyen herkese evlat, ev, ne istiyorlarsa gönlüne göre versin ya Rabbim ya Resulallah.
Evet. Amin.
Allah herkese evlat nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah ya Rabbim ya Resulallah.
Yani bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın.